Çocuk Gelişimi Bölümü sıfır on sekiz yaşlar arasındaki çocukların bedensel, psikomotor, sosyal, duygusal dil gelişimlerini destekleyen, çocuğun ve ailenin yüksek yararını gözeten bir bölümdür. Çocuğun ve ailenin gereksinimlerine uygun gelişimsel, eğitsel ve deste-, özel destek programlarıyla çocuğa, aileye ve diğer meslek profesyonellerine ve topluma hizmet sunan bir meslek elemanlarıdır. Çocuğun yüksek yararını gözetir, yaşam boyu eğitim, öğretim, kendini yetiştirme ve geliştirme becerilerine sahip meslek elemanlarıdır. Çocukların gelişimsel takiplerini yapar, aile danışmanlığı yapar, bulunduğu her alanda bunları yapabilecek düzeye sahip olan meslek elemanlarıdır. Öğrencilerimiz çocuk gelişimci ünvanını alarak sağlık lisansiyeri olarak mezun olurlar. Mezun olduklarında da söylediğim gibi gelişimsel izlem takibi yapar, çocuk odaklı aile danışmanlığı yapar, çocuğun ihtiyaçlarını ve gelişimsel özelliklerine uygun müdahale programları hazırlar, uygular, değerlendirir. Çocuk gelişiminden mezun olan öğrencilerimiz birçok alanda çalışmalar yapabiliyorlar. Bakanlıklarda çalışabiliyorlar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Bakanlığı, Kalkınma Bakanlığı gibi çocuk ve aileye yönelik birimlerinde görev alabiliyorlar. Özel ve resmi hastanelerde, aile sağlık merkezlerinde ve sağlıklı yaşam merkezlerinde görev alabiliyorlar. Okul öncesi eğitim kurumlarında, rehberlik ve araştırma merkezlerinde, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde görev alabiliyorlar. Kütüphanelerde çalışabiliyorlar. Bunun yanı sıra sivil toplum kuruluşlarında, aile danışma merkezlerinde, çocuk gelişim merkezleri açarak burada kendileri çocuğa ve aileye yönelik bir takım danışmanlık hizmetleri sunabiliyorlar. Ulusal ve uluslararası projelerde yer alabiliyorlar. UNICEF'te mesela çalışabiliyorlar. Yayın evlerinde ve televizyonlarda çocukla ilgili, aile ile ilgili bölümlerde yer alabiliyorlar. Ayrıca çocuk gelişimi yüksek lisansını yaparak çocuk gelişim uzmanı ünvanı alıyorlar. Doktoralarını da tamamlayarak doktor ünvanını alarak üniversitelerde akademisyen olarak bilime katkı sunabiliyorlar. Üniversitemizin sağladığı imkanlarla öğrencilerimiz teknik geziler, kültürel geziler, sergi, konferans, sempozyum, çalıştay, bilimsel çalışmalara katılım sağlıyorlar ve bunları planlayabiliyorlar. Aynı zamanda derslerimizin çoğunluğu uygulamalı dersler. Bu uygulamalı derslerin teorik kısımlarını biz öğrencilerimizle sınıfta öğrendikten sonra kütüphanelerde, belediyelerde çocuk ve ailelerle bir araya gelerek bu öğrendiklerini uygulama fırsatı sunuyorlar. Aynı zamanda öğrencilerimiz çift anadal ve yan dal yapma hakkına da sahipler.
Psikoloji, sosyal hizmetler, hemşirelik, sağlık yönetimi bölümlerinde çift anadal, e, psikoloji, sağlık yönetimi ve sosyal hizmet bölümlerinde ise yan dal yapıyorlar. Çift anadal yaptıklarında mezun olduklarında ikinci bir diplomayla mezun oluyorlar. Yan dal yaptıklarında da sertifikaya sahip oluyorlar. Böylece mesleklerini daha donanımlı ve farklı birçok açıdan geliştirerek mezun olabiliyorlar. Erasmus yoluyla yurt dışında staj imkanlarına da e, sahipler. Ancak burada öğrencimizin yabancı dil düzeyi önemli. Aynı zamanda e, bölümümüzün müfredatında uygulamalı ders oranları fazla olduğu için derslerimizde uygulama ağırlıklarından dolayı farklı birçok alanda da öğrencilerimize staj imkanı sunuyoruz. Örneğin belediyelerde, vakıflarda sunabiliyoruz, özel eğitim ve rehberlik merkezlerinde, kütüphanelerde gibi birçok farklı yerde çocuk ve aileyle bir araya gelme şansına sahip oluyorlar. Dönem içindeki stajları aslında daha çok biz ayarlıyoruz. Yani öğrencinin çok kendisine bırakmıyoruz. Sadece yaz stajına, müfredata yeni eklenecek bir yaz stajı var. Üçüncü sınıfı bitirdikten sonra yaz döneminde yirmi iş günü öğrencinin staj yapması gerekecek. İlgisini çeken bir alan olabilir. Bu bir özel eğitim olabilir, okul öncesi eğitim kurumu olabilir, radyo, televizyon bile olabilir. Öğrenci öncelikle yaz stajını öğrenci kendisi bakıyor ama bulamazsa bizden talep ettiğinde staj yerini biz ayarlıyoruz. Dördüncü sınıfta öğrencinin haftada üç gün staj yapıyor. Bu dördüncü sınıfta, üçüncü sınıfta ve ikinci sınıfta ders kapsamında, uygulama kapsamında gönderdiğimiz çalışmalarda staj yerlerini biz ayarlıyoruz. Öğrenciye bırakmıyoruz. Yani öğrenci sadece yaz stajını kendisi ayarlama hakkına sahiptir. Bunu da bulamazsa biz ayarlıyoruz. Sektörle ilgili bizim geleneksel olarak geçen dönemden beri yaptığımız, online yapıyoruz ve birçok öğrencinin ve alanda çalışan kişinin de katılımını sağladığımız vaka tartışmalarımız var. Yani çocuk gelişiminden mezun olan bir öğrenci çok farklı yerlerde çalışabiliyor. Farklı yerlerde çalıştığı için de biz bu vaka toplantılarında farklı alanlarda çalışan uzmanları davet ediyoruz. Bunun yanı sıra konferanslarımız, seminerlerimiz oluyor. Öğrenci kulübümüz de var. Öğrenci kulübümüzde de öğrencilerimizin daha çok merak ettikleri, alanda görmek istedikleri kişileri çağırıyorlar. Aynı zamanda e, teknik gezilerimiz var. Teknik gezilerimizde öğrencilerimize bir mesela hastanelere gelip hastane biriminde çalışan mesleki çocuk gelişimcilerle bir araya getiriyoruz. Kütüphanelere götürüp kütüphanelerde bir onları çocuk gelişimcilerle bir araya getiriyoruz. Ve e, çeşitli özel günlerde, çocuklarla ilgili özel günlerde farkındalık etkinliklerimiz var. Alanda disiplinler arası çalışma bizim bölümümüz için oldukça önemli. Farklı bir arada çalışabilecekleri, disiplinler arası çalışmalar yapabilecekleri uzmanlarla da bir araya getiriyoruz. Geçen seneden itibaren geleneksel olarak yaptığımız çalışmalardan biri mesela önlük giyme törenimiz var. Önlük giyme törenimiz birinci sınıfta yap, e, yapıyoruz. Birinci sınıfta öğrencilerimizin beyaz önlüklerini giyerek mesleki aidiyatlarının arttırmasını amaçlıyoruz aslında. Çocuk gelişimi bölümünü seven, e, çocuk gelişimini isteyen öğrencilerden de benim her zaman ilk söylediğim şey çocuğu sevmesi önemli. Yani belki ileride mezun olduğu zaman çocukla çalışmayacak olan bir birimde de olabilir, derneklerde, bakanlıklarda. Ama çocuğu sevmesi, çocuğun yüksek yararını düşünen kişilerin olması çok önemli.